Bu şeyi çek. Şunu dalışma şunda.
Bir dakika abi, dur abi dur.
Dalgıç var onda. Onun izi de biri yukarı geliyor.
Abi şu kafası değil mi şu belki tarafı kafası değil mi? Ben hayatımda ilk defa böyle bir yılan görüyorum abi.
Allah Allah.
He.
Bunu kuruluyor ya.
Buyur amca.
Komşularda silah var herhalde.
İçilmez. Erol abi atıyor. Bir tane büyük bir sekizlik demir yok mu?
Şu hortum.
Şey delikte ya. Isırsa serpmeyi.
Geçti.
Belki çıkar şöyle. Abi sıkışmış teleye çıkmıyor ya.
Ağacı sürmeye çalışıyor vallahi.
Şey var mı? Şişe var mı?
He?
Şişe.
Bak şişede yok.
Abi bir dakika.
Abo.
Bu abi bir altta iki tane üst.
Şundaki dişe bak lan.